Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi olmanızı dilerim. Öncelikle bir açıklama yapmak istiyorum. Ee, böyle ya WhatsApp'tan ya da Telegram'dan e, paraya dair, aşk ve ilişkilere dair, ideal kilo ile alakalı bilinçaltı temizlik çalışmaları yapmayı planlıyorum. Ee, seçiyorum, diliyorum Yüce Yaradan, Yaradan'dan. Bununla ilgili e, eğer katılmak isteyenleriniz varsa, E, tabii ki alma verme dengesini de koruyarak belli bir cüzi miktar karşılığında. Bunu da e, buradan söylüyorum. Eğer çalışmaya katılmak isteyenleriniz varsa Instagram'dan fal aşkıma yazarlarsa ben de e, gün içerisinde dönüş yaparım. Ve derslerimize başlamış oluruz. Çalışmalarımıza, bilinçaltı temizlik çalışmaları ve his yüklemelerini buradan bildirmiş olayım. Ee, öncelikle bolluk ve bereket, paraya dair çalışmamızla başlayacağız. Buna ihtiyacınız varsa bununla başlayacağız. Buna ihtiyacı olanlar yazsın öncelikle. Diğerlerini de sonrasında açıklama yapacağım. Evet, şimdi izleyene özel dileğini tut falını dinle videomuza hoş geldiniz. Bakın fincanın dış kısmını bir yorumlamak istiyorum. Önce siz dileğinizi tutarken, düşünürken, niyet ederken niyetleriniz çok önemlidir. Gün içerisinde niyetlerinizin karşılığını görürsünüz çünkü. Bir üç rakamı var. Evet, bakın yüz ifadelerine bakacak olursak sizi korkutan, ürküten. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Şurada korkutan. Şurada yine böyle üzerinize üzerinize gelip çocukluğunuzdan itibaren belki de e, hayatta her şeyden korkmak gibi, ürkmek gibi tepki verirsem işte e, reddedilirim, korkutulurum, işte işlerim rast gitmez, bir şey söylersem e, topluma, kurallara uymamış olurum korkularıyla yetiştirilmiş olabilirsiniz burada. Bundan kaynaklı bir görüntü var. E, şimdi biraz böyle e, de, tabiri caizse deli cesareti gelecek. E, şöyle olabilir. Ya ben korkmuyorum ama korkmuyorum demek birinci adımdır. İkincisi böyle e, konuşmalarınızla, tavırlarınızla, cesaretinizle birazcık daha böyle korkusuz olacaksınız da korkusuz olmak demek kafa tutmak demek de değildir aynı zamanda. Onu da söyleyeyim. O e, cesaret bir şekilde e, sizi dikkat ettirsin diyebilirim. Dikkat edin yani. Evet, öyle birdenbire bodoslama dalmayın.
Şimdi fincanın iç kısmına bakalım. Bir destek var. Bak burada anne, abla, bir kadın desteği ya da işte aile bireyi değildir, bir dostundur, arkadaşındır, abla yerine koyduğun, anne yerine koyduğun bir kişidir. Sana destek olacak, seni koruyacak, sana yol yordam gösterecek ama her zaman korumasına bak şurada koruyor, görüyor musun? Şurada üç kişinin saldırısı, konuşması. Hatta yavrun varsa yavrunu da koruyor gibi görünüyor. Bir sahip olduğun bir canlı varsa onu da koruyor gibi görünüyor ama burada e, senin onu e, her seferinde ona sığınmaman gerekiyor. Eğer böyleyseniz, bakın böyle olanlar burada e, daha çok ön plana çıktı. O yüzden böyle konuşuyoruz mu- muhtemelen. Ona dikkat edin. Olur mu? Kendi içinizde de kendinizi koruyabildiğiniz, her daim savunabildiğiniz ve e, yaşayabilecek gücü barındırıyorsunuz. Bir evlilik teklifi var. Bekleyenler için söyleyeyim. Evlilikle ilgili korkularınız varsa ve işte acaba kabul etsem mi ya da olur mu? Böyle biri çıkar mı karşıma? Bir böyle dolaylı dolaylı ağzınıza aramalar var bu konuda olursa diye. Birdenbire böyle bir yere gidiyorsanız hazırlıklı gidin. Buluşmaya gidiyorsanız, bir yere davetli gidiyorsanız, topluluk içinde de davetli olduğunuz zaman böyle resimler çekilecekse, resim mi, fotoğraf, ben şey diyorum resim, <laughs> fotoğraflar çekilecekse hatıralarınızda güzel kalmak, bakımlı görünmek istiyorsanız bence böyle e, motivasyonunuz tam olsun, öyle görünüyor. Böyle e, aile yemeği, arkadaş davetinde de böyle bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Muhteşem bir hissiyat. Hiç böyle bir konuşmamıştım, hatırlatırım. Güzel bir görüntü. E, ama birden şöyle söyleyeyim, gerçekten hayatınızı geçirebileceğiniz bir, ya öyle şöyle de böyle de diye söylemek istemiyorum. Çünkü aşk, sevgi, evlilik böyle bir şeydir. Birden karar verirsin ya da mantıklı düşünürsün ya da düşünmezsin. Herkes e, kendi hayatını kendi bilir. Ne, nasıl cevap vermek istiyorsanız öyle cevap verin. Yüreğiniz, yüreğinizin sesini dinleyin. Yüreğinizi kırmayın. <laughs> Şimdi ama karşıdaki kırılacak diye de sevmediğiniz birine de evet demeyin tabii ki. Evet. Bir hastalık, uzak bir kişinin çocuğundan bir hastalık duyma durumu olabilir. Ya da işte hiç tanımadığınız, uzaktan gördüğünüz birinin çocuğuna bir hastalığına bir üzülmeniz söz konusu. İnsanların hastalıklarını, insanların kötü haberlerini çok içerlemeden dinleyin, olur mu? Biliyorum bu çok bana ters bir cümle. <clears throat> Ben toplum içinde biliyorsunuz davranışlarımı söylüyor, ara sıra söylüyorum hayvanlara ve insanlara olan duyarlılığımı biliyorsunuz. Ama buna rağmen İnsanların hastalıklarını kendi hastalığınızmış gibi dinlememeniz gerekiyor. Karşıdaki anlatsın, duvar gibi dinleyin. Tamam mı? Böyle ah canım vah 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 deyip gözyaşı dökmeyin. Tamam, çok yakınınız olabilir. Çok ağır bir hastalık olabilir. Onu anlarım. Amenna. Ama e, o kişiyi şifalandırabilmek açısından hayatına nasıl katkı olabileceğinizin yollarını bulun. Mutlaka e, bir, bir şey çıkacak karşınıza. Sorun bırakın. Bu nedir? Bununla ne yaparım? Bununla ne, ne yaparsam başarabilirim? Ne yaparsam bir sonuca ulaşabilirim? Ne yaparsam bu hastalıktan, hastalıktan kurtulabilmesi için bir yol bulabilirim diye sor, bırak. Emin ol karşına bir sürü bir sürü yol çıkacak ve ona üzülmekten daha çok katkı olacaksın. O kısmı söyleyeyim. Ya da uzak biri ise parayla bir, yani maddi olarak destek olabilirsin, manevi olarak destek olabilirsin gibi gibi konuşabiliriz bu kısımda. Bak bu kısımdan sonra biraz duygusallaşıp tek başına bir ya yolculuğa çıkıyorsun ya hayat yolculuğunda böyle görünüyor. Yani hayatındaki gidişatta tek başınayken birden bir, iki, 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 bir bütün oluyorsun. Karşına çıkan insanlarla böyle daha anlaşma, daha naif olma yolunda ilerleyeceksin. Daha böyle pozitif olacağını görüyorum. Hayatın anlamını çözmeye dair bazı şifreleri anlayabildiğini hissedeceksin. Yani diyeceksin evet bu böyle, şu şöyle diye fikir yürüteceksin. Ve sana hayat ve dünya çok daha güzel gelecek. Bakın burada sıkıntısı olanlar için eh be bu ne diyor diyebilirsiniz ama hayatı böyle görmeye başlayacağınız hissiyatını aldığım için söylüyorum. Herkes beni anlayabildiği kadar, hani kendi istediği kadar anlar. Potansiyeli kadar, kapasitesi kadar anlar. Ne kadarını anlamak istiyorsa o kadarını anlar. Hiç anlamak istemeyebilir. Anlatabiliyor muyum? Herkes karşıdakinin anlattığı kadarıyla değil de senin anladığın kadarıyladır konuşma, sohbet. Evet. Ya burada e, genelde e, böyle mücadele şöyle olacak. Fincan içerisinde giden yol bana onu hissettirdi. Yani e, böyle adım adım ilerleyeceksin. İşte böyle sanki kapı kapı, e, akraba akraba, işte arkadaş arkadaş bir yerlere gidiyorsun, tamam mı? Kapı kapı geziyorsun. Bunun e, anlamı şu. Hani diyelim ki bir arkadaşını ziyarete gidiyorsun ya da bir yerde buluşuyorsun ya da bir akrabanı ziyarete gidiyorsun ya da bir yerde buluşuyorsunuz. Dikkat ettiyseniz o evlilik teklifi ya da buluşmalar da oradan çıktı. Fincanın genelinde böyle bir hissiyat var. Sosyal ilişkilerinizin daha böyle açıldığını hissettim burada. Ama yine de bir tutuklusunuz. Yani tutu, ne derler? Tutukluk yapıyorsunuz. Bu e, duygularınızda bir e, Ketumluk ya da işte bir kapatma var. Yani e, tam olarak hislerinizi açamıyorsunuz, sevginizi gösteremiyorsunuz. Tam olarak böyle duygularınızı e, söyleyemiyorsunuz. Söylemeye çalıştığınız için belki de karşıdakinin anladığını zannediyorsunuz. Anlamayınca da belki de kırılıyorsunuz. İçten içe bir kırgınlık var. Neden karşıdaki... Ya şey şöyle düşünüyor olabilirsiniz. İşte ben bu adamla bu kadınla nasıl evleneceğim? Beni anlamıyor ki. E sen anlatamadın ki daha. Dur yani bismillah bir, iki, üç bir zaman içerisinde birbirinizi anlayacaksınız. Bir oğlak gibi neden beni anlamıyor? Gözden göze baksın, kalpten kalbe hemen anlasın, uzaktan enerji yollayayım, dumanla beni anlasın demeyin. <laughs> Oğlaklar bana kızacaklar ama kızmazlar onlar bana. Neyse işte böyle dumanla haberleşmiyoruz. Gördüğünüz gibi <clears throat> güvercin müvercin de yollamıyoruz. İşte o yüzden artık konuşmayla biraz daha böyle hissedebilirsiniz bu durumu. Fincan bunu gösterdi. Başka bir fincan enerjiyle anlaşırsınız diye çıkar, onu bilemem. Ama bu fincanda birebir kendinize anlatmadığınız görünüyor. Evet, bakın hep yine ikili, ikili, tekli, ikili, ikili görüşmeler ve şöyle bir tabağa da akıtalım. Evet. Şey, şöyle bir şey, e, şeye müsaade edeceksiniz. E, hayatınızda bir yılan kişisi, kişi varsa geçmişte bir sekiz on yıl önce tanıştığınız ve e, belki de yedi sekiz yıl önce işte size kötülük yapmış bir kişiyi yeniden hayatınıza alma ihtimaliniz gözüküyor. Bu arkadaş da olabilir. Buna bir dikkat edin. E, size çok kötülük yapmışsa ve sonrasında ara ara tekrar böyle hissettiyseniz o yılanlıklarını ve size büyüye kadar hissettirdiyse, büyü yapmaya dair geçmişte böyle bir şey yaptıysa bu insana karşı böyle sürekli tetikte olun demiyorum. Ama yani ya şey derler ya herru ya merru, ya siyah ya <laughs> beyaz. Yani e, o insan senin hayatındayken sürekli tetikte oluyorsan, kalbin sıkışıyorsa, aa yine büyü yapacak, yapmış mıdır, ne yiyeyim ne içeyim. Yani buna inanıyorsan, işte o yine laf mı sokacak, toplum içinde beni kıracak mı diye düşüneceksen hiç o insanla vakit harcama derim ben. Ben derim. Ama burada buna sen karar vereceksin. O insanla bir daha karşılaşma ihtimalini hissettim. Ah ah, içinde şey olabilir, A olabilir, böyle bir isim de e, olabilir, Y olabilir. Şey, şimdi bütün alfabeyi sayıyormuşum. A, B, C, C, D. <laughs> Bazen ismin içerisinde S olan size bunu yapmış, şunu yapmış. Benim de ismimde S var. Ben kimseyi e, zan altında bırakmak için söylemiyorum. Sadece orada hissettiğim şeyi söylüyorum. Yanlış anlaşılmasın, olur mu?
Hmm, evet, bir baba sevgisi var. Ah babam babam diye böyle türküler tutturan bir kişi var etrafınızda ve bu sizi e, bazen çok duygusallığa itiyor. Çok böyle türküler, şarkılar, e, acılı müzikler e, dinleyen bir kişi ve o kişiyle bir arada kalmak, belki bir yere yolculuğa gitmek ya da bir ortamda oturmak istemiyor olabilirsiniz ama duygularını anlamaya çalışın. Ee, onun duyguları çok yoğun, sevgi istiyordur mutlaka, sevgiye ihtiyacı vardır, hatıraları canlanmıştır gibi de düşünebilirsiniz. Orada biraz daha böyle fincanın genelinde kendinizi anlatmaya ve karşıdakini anlamaya ihtiyacınız var. Söylemek istediğim bu. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.